Herkese merhabalar, ben Serap Çoruh Serbest, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, çok pozitif, çok olumlu bir konuyla geldim karşınıza. Niye mi? Jüpiter Yengeci anlatacağım. Jüpiter deyince aklımıza şans, fırsatlar, bolluk, bereket, oh daha ne gelsin. Yengeç burcunda da yüceldiği yerde çok güzel, çok olumlu, böyle güzel güzel bizlere hayattan hangi şansları alacağımızı, önümüzdeki bir yıl bizim önümüze neler dökülecekle ilgili bol bol güzel gelişmeleri size veriyor olacağım. Evet, ama öncesinde videoya başlamadan önce e, ne yapıyoruz? Kanala abone oluyoruz, videoyu beğeniyoruz, sosyal medyalarda, arkadaş gruplarınızda videoyu paylaşıyoruz ve tabii ki videonun altına yorum yapmayı ihmal etmiyoruz. Önce kısaca şöyle bir Jüpiter Yengeç e, nedir? Biz e, genel anlamda nedir? Onlardan bahsedelim. E, tarihe birazcık kaç e, gidelim. Sonra da tek tek burç burç asıl bu videoda hepinizi hangi alanlardan şanslar, fırsatlar bekliyor? İşte ben size bunlardan bahsediyor olacağım. Evet, Jüpiter Yengeç deyince önce Jüpiter neydi? Şanslı, bolluktu, bereketti. Girdiği yeri büyüten bir gezegen. E, e, astroloji, dünya astrolojisinde finans göstergesi olarak e, alınan gezegen. Yani insanlara şans, para, bolluk getiren bir gezegen. O yüzden çok güzel bir gezegen. Her yıl e, yılda bir kere burç değiştiriyor. Yani girdiği burca bir yıl kalıyor. Yengeç burcunda da yüceldiği yerde, rahat ettiği yerde, ikizlerde biraz rahat etmiyordu. Artık on Haziran iki bin yirmi beş itibariyle Jüpiter Yengeç burcuna geçti. Ta ki otuz Haziran iki bin yirmi altıya kadar Yengeç burcundaki transitini devam ettirecek bizlere. Ee, Jüpiter peki Yengeç'te neler verir? Ev, aile, yuva, aidiyet, e, milli konular, milli savunmalar, yeme, içme, restoranlar, otelcilik, pansiyonculuk, çevre düzenlemeleri, bakıcılar, anaokulu öğretmenliği, denizler gibi konularda bizlere şanslar, fırsatlar ağırlıklı olarak verecektir. Yani Jüpiter Yengeç'teyken bir ev sahibi olmak, ev, aile, yuva kurmak, evimizin içini düzenlemek, bunlar için oldukça bize güzel fırsatlar verecektir. Çocuk sahibi olmak, aile olmak, hani iki, bir evlisinizdir, işte çocuk sahibi olmak istiyorsunuz. İşte bunlar için sizlere fırsatlar verir. Çocuklarla ilgili konuların, onların bakımları, onlarla ilgilenmek, bu anlamda da bize gayet e, olumlu gelişmeler söz konusu olabilir. Emlak işleri, gayrimenkul işleri bu sene oldukça hareketli olabilir. Özellikle bu sene Jüpiter Yengeç'teyken kanunlarla ev alma durumu kolaylaşabilir. Bununla ilgili krediler, fırsatlar söz konusu olabilir ve insanların ev alması önümüzdeki bir yıllık süreçte daha kolay olabilir.
Evet, Jüpiter Yengeç'te ne dedik? Ee, birazcık da dedik şöyle bir tarihe bakalım. Bu kısımları çok tutmayacağım. Siz burçları çok merak ediyorsunuz. Onu biliyorum. O yüzden hızlıca geçmek istiyorum. Bir de tarihe bakalım. Jüpiter Yengeç'teyken neler olmuş tarihlerde? Ee, genelde dedik ya milli savunma, e, milli konular, e, vatan, millet konularının önemli olduğu zamanlar. O yüzden genelde e, Jüpiter Yengeç'teyken ülkelerin kendilerini korudukları, bağımsızlıklarını ilan etmek istedikleri bir zaman. Mesela Alman devrimi olmuş, ülkede halkın gerilimi ve yeni rejimin kurulması söz konusu olmuş. Bakü düşman işgalinden kurtulmuş. Ee, ondan sonra başka Atatürk on dokuz Mayıs'ta Samsun'a çıkmış. Bunun ben çok önemli olduğunu bu Jüpiter Yengeç'teyken araştırdım. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Atatürk Samsun'a çıkarken Jüpiter Yengeç burcundaymış. Bir Venüs'le Plüton'la da bir e, kavuşumu var o zaman. E, sabah sekiz sularında internette bulduğum habere göre saat sekiz sularında Samsun'a iniş yapıyor. O anın haritasını aldım ben. E, o şekilde baktığımızda yükselen de Yengeç, Jüpiter de yükselen de, Venüs yanında, Plüto yanında. Yani aslında bir şeylerin vatan millet için değişime, dönüşüme hareket etmeyi gösteriyor. E, milli duygularla, o vatana sahip çıkma duygularıyla Atatürk'ün tam da Samsun'a çıktığı gün gökyüzü bu şekildeymiş diyoruz. Ee, onun dışında e, Jüpiter Yengeç'teyken mesela Türk Tarih Kurumu kurulmuş. Yani böyle geçmişi araştırmak. Yengeç birazcık daha böyle geçmişle ilgili konular e, birazcık önemli olacaktır. O yüzden böyle tarihi araştırmak önemlidir. Geçmiş konularla ilgilenmek. E, Tarih, Türk Tarih Kurumu da o zaman kurulmuş. E, aynı zamanda ne dedik? İşte binalar gayrimenkul ki bin dokuz yüz otuz bir yılında Empire State binası açılıyor ve o zaman dünyanın en büyük binası oluyor. Bununla ilgili de gelişmeler söz konusu olmuş. Yiyecek içecek dedik yengeç deyince. Burada da şu an reklam olmaması için adını vermiyorum ama dışarıda birçok şubesi olan hani hamburgerciler var ya iki tane. İşte onlar çok meşhur olanlar, hani iki tane e, hamburgerciler. Onlar işte Jüpiter Yengeç döneminde açılmış. Yine yiyecek sektörüyle ilgili gelişmeler, büyümeler, fırsatlar, yeni e, ki bizim yüksek Türkiye'nin yükselende yengeç, belki Türkiye'den bir lezzetin dünyaya yayılması gibi durumlar söz konusu olabilir. E, vatan millet konusuna bir tek daha geri dönmek istiyorum. Özellikle Türkiye özelinde. E, şu anda e, asıl İran, İsrail, Amerika, işte Rusya, Hindistan, Pakistan gibi böyle birçok konunun da aktif olduğu dünya gündemini baz alırsak burada da e, Türkiye'nin yine bir gruba üye olması, Çento, bin dokuz yüz elli beş, yirmi dört Şubat bin dokuz yüz elli beşte Çento dedikleri Bağdat Paktı'na Türkiye, İran, Irak, Pakistan ve Birleşik e, Krallıklarla birlikte o zamanki Sovyetler Birliği'nin Orta, Orta Doğu'daki nüfusunu kırmayı önlemeye yönelik kurulmuş güvenlik ve savunma örgütüydü. Yine Türkiye'nin böyle bir duruma girmesi, böyle e, gruplarda yer alması, Orta Doğu'da kendi sınırlarımızı, güvenliğimizi korumak için buralarda yer alması önemli olabilir ki Türkiye bence bu grubun başı, lideri de olabilir. Bu anlamda öncü de olabilir aynı zamanda. Ee, burada yine Türkiye ile ilgili olarak e, Jüpiter Yengeç'teyken denizaltı eğitimleri ve tatbikatları olmuş. E, bir tanesinde denizaltı eğitiminde mayına çarpıp denizaltı batıyor. T C G Atilay denizaltısı ve otuz sekiz e, denizci ölüyor. E, bin dokuz yüz altmış altı yılında da Diyarbakır'da bir tatbikat eğitimi sırasında on altı e, asker Botan Çayırı'nda boğuluyor. O yüzden bunlarla ilgili yine denizler, yengeç, okyanuslar, denizler, bunlarla ilgili burada yapılacak Jüpiter'de eğitimleri, e, çok veri tatbikatları. O yüzden bu anlamda yapılacaklarda dikkatli olunmakta fayda var. E, Aynı zamanda savunma, milli savunma dedik ya, bin dokuz yüz altmış dokuz Mart bin dokuz yüz altmış yedide de yerli yapım ilk Türk muhribi Gölcük'te kızağa konuluyor. Bu yani savunma amaçlı bir savaş gemisi. Yine Türkiye'nin Jüpiter Yengeç sürecinde bolca savunma sanayinin yatırımlarının artacağı, bunlarla ilgili yeni e, silahların, yeni savunma yöntemlerinin buluşacağı e, ortaya çıkacak gibi duruyor. Ee, aynı zamanda bin dokuz yüz kırk ikide varlık vergisi çıkartılıyor. Jüpiter Yengeç ve aynı zamanda da iki bin on dört yılında da e, Türk İstatistik Kurumu Nisan ayı verilerini açıkladığında iki yıl aradan sonra ilk kez enflasyon çift rakamlı olduğunu. O yüzden Jüpiter iyi tarafında evet şans fırsatlar veriyor ama olan e, kötü durumu da büyütme gibi bir durum var. O yüzden vergilerin artışı, insanların gelirleriyle ilgili artışlar, işte enflasyonda bazı artışlar yine söz konusu olabilir. Bunlarla ilgili dikkatli olmakta fayda var. Ee, aynı zamanda <clears throat> bin dokuz yüz seksen dokuzda mesela Berlin Duvarı'nın yıkılması başlanıyor. Bu da işte ortada artık e, bir şeylerin kalkması söz konusu oluyor. E, yengeç deyince çocuklar dedik. İstanbul'da e, tam da tarihini size söyleyeyim. on beş Haziran bin dokuz yüz doksanda İstanbul'da ilk tüp bebek doğuyor. Yani bu tüp bebek denemesi yapılmış ve ilk tüp bebek doğuyor. O yüzden ben yine bu yıl içinde özellikle Türkiye ve İstanbul ağırlıklı olmak üzere bilim insanlarının tüp bebek çocuk sahibi olmakla ilgili güzel gelişmeler yakalayacağını, bunu dünyaya yön verecek şekilde güzel gelişmelerin olabileceğini düşünüyorum. Ee, aynı zamanda T V kanalları, Türkiye'de ilk özel T V kanalı açılıyor. Magic Box Star e, ve e, ilk eğitim kanalı da T R T dört yine bin dokuz yüz doksan yıllarında e, hayata geçiyor. E, Aynı zamanda iki bin bir yılında yine dedik ya Milli Savunma Güvenlik İkiz Kuleler saldırısı söz konusu oluyor. Euro resmi dil olarak tanınıyor Avrupa'da. E, aynı zamanda iki bin on dörtte ilk savaş uçağımız değerlendiriliyor. Bu da çok önemli. E, çocuk e, pedofilisi ile ilgili kanunlar çıkartılabilir Jüpiter Yengeç döneminde. E, çocuklarla ilgili kanunlar çok fazla yer alabilir ve özellikle işte bu cinsellikle ilgili, tacizle ilgili çok fazla yer alabilir. Nüfus artışı, doğum oranlarında artış yine Jüpiter Yengeç'te çok fazla olabilir. E, iki bin on üç ve iki bin on dörtte Jüpiter Yengeç'teyken eşcinsellik, evlilik, eşcinsel evlilik A B D'de tanınıyor. E, iki bin on dörtte de Katolik Kilisesi Doğu Katolik Kiliseleri diasporasındaki din adamlarının evliliğine ilişkin kısıtlamaları kaldırıyor. Yine evlilikle ilgili bazı kısıtlamaların, sınırların kalktığını da yine Jüpiter Yengeç döneminde görebiliriz. Çok fazla konu var ama ben daha fazla uzatmak istemiyorum. Ana temalarıyla Jüpiter Yengeç'i anladığımızı düşünüyoruz ve ben burçlara geçmek istiyorum. Çünkü en merak ettiğiniz konu bu. Peki biz e, Jüpiter Yengeç döneminde burçları, bireyleri tek tek hangi alandan fırsatlar, şanslar, bolluklar, bereketler bizi bekliyor? İşte tüm bunlara başlayalım. Öncelikle biliyorsanız yükselen burcunuza göre dinlemenizi tavsiye ederim. E, bilmiyorsanız da e, Güneş burcunuzu tabii ki de dinleyebilirsiniz. Evet, yükselen koçlar ve güneş burcu koç olanlar, siz bunu ev, aile, yuva ile ilgili alanınızdan, gayrimenkulle ilgili alanınızdan alıyorsunuz. Burada evlenmek, yuva kurmak, bir ev satın almak, bir gayrimenkul, bir arsa olabilir, satın almak söz konusu olabilir. Bir taşınma, bir yer değiştirme, e, bir evle ilgili bir yatırım yapmayı düşünüyorsanız bunlarla ilgili fırsatlar çıkabilir. Ev içi bazı huzursuzluklarınız varsa bunları düzeltebilirsiniz aile içinde. Babayla ilgili yaşadığınız bazı sıkıntılar, sağlık sorunları da söz konusu olabilir. Bunlarla ilgili güzel gelişmeler söz konusu olabilir sevgili Koç burcu. Sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, siz Jüpiter Yengeç e, transiti ile birlikte artık daha fazla iletişim halinde olacaksınız. Yakın çevrenizin bolca desteğini alacaksınız. Kardeşleriniz, kuzenleriniz, komşularınız, yakınınızda olan size insanların bolca desteklerini, onlar sayesinde de belki onların desteğiyle kazançlarınızın artışları söz konusu olabilir. Sosyal medya gibi alanlarda yer alıyorsanız işte burada bolca e, harekete geçebilir. Kendinizi daha fazla gösterebilirsiniz. Eğitim alıyorsanız eğitimle ilgili konularda destekleniyorsunuz. Önümüzdeki bir sene boyunca küçük küçük seyahatler planlayabilir ve aktif olabilirsiniz. Yayıncılık işleriyle de uğraşıyorsanız, satış, pazarlama, online işlerle de uğraşıyorsanız burada da bolca fırsatlar önünüze gelebilir. Sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, siz yılın en şanslı, para anlamında en şanslı burcu sizlersiniz. Çünkü Jüpiter ikinci evinizde seyahat ediyor. Size önümüzdeki bir yıl boyunca paralar geliyor. Cüzdanınızdaki paranın artık hiç eksik olmadığını deneyimleyeceksiniz.
Ufak büyük demeyin ama mutlaka ve mutlaka cebinizde paralarınızda artışlar söz konusu olacak. Bu sene diyeceksiniz ki ya hiç de cüzdanımdan bir para eksik kalmadı. Size bolca fırsatlar gelecek. İş hayatınızdan olabilir, başka yatırımlarınızdan olabilir. Bu anlamda oldukça şanslı, bereketli bir yıla giriyorsunuz ve artık para gelirse beni de görürsünüz değil mi? <laughs> Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, yılın en şanslı burcu, önümüzdeki bir yılın en şanslı burcu sizsiniz. Çünkü Jüpiter sizin burcunuzda transit ediyor. Yapmak istedikleriniz, geliştirmek istedikleriniz noktasında bolca destekleniyorsunuz. Önünüze şans, fırsatlar, bereket, bolluk, her türlü fırsat sizin önünüze seriyor. Yeter ki siz o şansları ve fırsatları görmezden gelmeyin. Harekete geçin ve yapmak istedikleriniz için motivasyonunuzu hiç kaybetmeyin. Çünkü sizin için oldukça çok güzel bir önümüzdeki bir sene girdiği alanı büyütür. Ha, işte girdiği alanı büyütüyor ya, işte burada da kilo almaya biraz dikkat. Bu sene oldukça fazla yiyip içebilir, kilolar böyle löp löp gelebilir. Bunlara karşı birazcık daha dikkatli olmanızda fayda var. Sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan burçları, siz bu sene birazcık önümüzdeki bir sene ruhsal olarak iyileşmek istiyorsunuz. Kendinizi, ruhunuzu iyileştireceğiniz bir yıl. Ne istediğinize odaklanacağınız, ben hayattan ne bekliyorum, ne istiyorum? Tamam, peki bunu istiyorsan bunun için neler yap? Bir tık daha kendinizi böyle bir geriye çekip birazcık daha kendiniz için hareket edeceğiniz bir zaman olacak. Aynı zamanda bazı yaşadıklarınız, hastalıklarınız söz konusuysa bunlarla ilgili güzel tedaviler, iyileşmeler, gelişmeler söz konusu olabilir. Böyle mahkemelik bir durumunuz var ya da böyle şu an beni belki de e, hapishanedeki bir yakını için izleyen bir insanlar varsa da onlar için de belki bir af, bir sürecin azar, e, kısalması gibi bir durum söz konusu olabilir. Böyle güzel gelişmeler de yaşayabilirsiniz sevgili aslan burçları. Sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, siz bu önümüzdeki bir sene arkadaşlar sosyal çevreleriniz, işle ilgili kazançlarınızdan bolca şans ve fırsat alacaksınız. Yeni sosyal gruplara girebilir, yeni arkadaş gruplarına girebilir, onların desteğini görebilir ve girdiğiniz bu farklı gruplar, dernekler, arkadaş ortamları ile ilgili e, size olan desteğiyle birlikte kazançlarınızda da artışlar söz konusu olabilir. Yeni bir işe geçmek, bir terfi almak gibi durumlarla işle ilgili kazançlarınızdan bolca artışlar yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda umutlarınızı ve isteklerinizi gerçekleştirme noktasında oldukça destekleniyorsunuz. Önünüze fırsatlar gelebilir. Bu fırsatları kaçırmayın. Sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, siz Jüpiter'in bence en şanslı e, alan burçlarından bir tanesiniz. Niye mi? Çünkü kariyer evinizden alıyorsunuz. onuncu evinizde Jüpiter önümüzdeki otuz Haziran iki bin yirmi altıya kadar seyahat edecek.
Kariyerle ilgili alanlarda fırsatlar sizin önünüze serilecek. Yeni bir işe geçmek, terfi almak, kendi işinizi kurmak, e, işle ilgili fırsatlar, yeni sözleşmeler, yöneticilerinizin sizi daha iyi görebilmesi, daha görünür olduğunuz, kendinizi toplum önünde daha iyi ifade edebildiğiniz bir döneme gidiyorsunuz. Bence oldukça çok güzel fırsatlarla önümüzdeki bir yıl karşılaşacaksınız. Lütfen bunları değerlendirmeyi ihmal etmeyin. Aynı zamanda onuncu ev statüde değişikliğidir. Belki de bekar teraziler hayatınıza evlilik de geliyor olabilir. Benden söylemesi. Sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, siz bu transiti yurt dışı bağlantılı işler, hukuksal konular, yüksek eğitim, yabancı dil, vizeler, uluslararası seyahatler, Instagram'la ilgili, sosyal medya ile ilgili konular, yayıncılık gibi alanlardan alıyor oluyorsunuz. Bu yıl boyunca işinizi belki de yurt dışı ayağına taşımak istiyorsanız işte tam da bu fırsat. Jüpiter zaten uluslararası olanı, yurt dışı ile olanı temsil eder. Tam da bu alanda eğer ben işte işimi şöyle komşu ülkelere de aktarayım ya da işte bir Avrupa'ya da mı açılsam ya da işte ürünlerimi e, yurt dışı sitelerine mi koysam, işte bunlar için siz oldukça destekleniyorsunuz. Bu anlamda şans ve fırsatlar kapınızda. Ben bir öğrenciyim, e, işte doktoraya başvuracağım, yüksek lisansa başvuracağım. İşte bu sene sizin seneniz, oldukça şanslısınız. Bu anlamda oldukça destekleniyorsunuz, yapabilirsiniz. Ben bir yabancı dil öğrenmek istiyorum diyorsanız işte bunun içinde de bolca fırsatlarınız var. Bir hukuk konunuz varsa, hukuksal bir durumunuz varsa bununla ilgili güzel gelişmeler ve sonunda paraya bağlanacak gelişmeler söz konusu olabilir. Online işler, sosyal medya gibi işleriniz varsa bunlardan da aktif olabilirsiniz. Yayıncılık gibi işlerden de oldukça şanslısınız sevgili akrepler. Sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, siz bu Jüpiter'in desteğini ortaklaşa kazanımlar alanından alıyorsunuz. Bu sene boyunca eşiniz varsa eşinizin kazançlarında artışlar olabilir ya da sizin ailenizden olabilir. Ortaklaşa e, elde ettiğiniz gelirler ya da ortaklı bir işiniz vardır. Bunlarla ilgili kazançlarınızda oldukça fazla artışlar söz konusu olabilir. Yeni iş sözleşmeleri, ortaklaşma, ortaklaşa yapılacak bir işin sözleşmesi olabilir, bir miras olabilir, bir nafaka olabilir, bir e, yatırım yapmak istiyorsunuzdur, bir kredi borç alacaksınızdır. İşte bunlarla ilgili bunu daha rahat ödemek, daha iyi finanse etmekle ilgili fırsatlar söz konusu olabilir. Yatırımlar alanından oldukça destekleniyorsunuz. Özellikle yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte borsayla ilgili alanlarda yatırımlarınız varsa bunlarla ilgili gelişmelerinizde güzel fırsatlar söz konusu olabilir. Sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar, sizin için tık tık önümüzdeki bir yıl aşk kapıda. Yani siz önümüzdeki otuz Haziran iki bin yirmi altıya kadar evlilik, ilişkiler, ikili ilişkiler, mahkemeler, e, ortaklaşa satış, pazarlama gibi işlerden oldukça şanslısınız. Eğer hala gönlümü birisine kaptırmadım diyorsanız işte bu sene o kişi karşınıza çıkabilir. Hatta bir anda kendinizi o çok ciddi bir ilişkinin içinde bulabilirsiniz. Ya da benim hali hazırda bir ilişkim devam ediyor diyorsanız bununla ilgili bir evlenme, bir söz, nişan sürecine adım atabilirsiniz. Ortaklaşa bir iş yapmak istiyorsanız yine bununla ilgili gayet güzel gelişmeler söz konusu. Satış, pazarlama alanında bir faaliyet gösteriyorsunuz. Bununla ilgili kazançlarınızın da artması söz konusu. Bir mahkemelik bir durumunuz varsa da ya da bir mahkemeye açmak istiyorsanız da bunun için size fırsatlar sunmakta. Sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, siz bu sene çalışma ortamınızla ilgili, sağlık, günlük işlerinizle ilgili, hayvanlarınızla ilgili oldukça şanslısınız. Yine bir hayvan sahiplenebilirsiniz. Eğer böyle sağlığınızla ilgili ufak tefek sorunlarınız varsa bunları halledebilirsiniz. Günlük işlerinizi böyle çok daha rahat, böyle önüne engel çıkmadan rahatlıkla halledebilirsiniz. Çalışma ortamınızda güzel bir revizyon, güzel değişiklikler, çalışma şartlarınızla ilgili güzel değişiklikler söz konusu olabilir, fırsatlar çıkabilir, ee, yeni iş fırsatları da çıkabilir. Çalıştığınız alanda daha gelişebilirsiniz, büyüyebilirsiniz. Ama ben halihazırda bir patronum ya da bir müdürüm, yanıma bir eleman almayı düşünüyorum diyorsanız da bu tam size uygun kişileri seçerek bu yıl daha kazançlı olabilirsiniz. Sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, siz bu Jüpiter'in Yengeç burcundaki transitini beşinci evinizden, yani aşk evinizden, çocuklarla ilgili evinizden alıyorsunuz. Bu sene aşık olmayan bir balık burcu bence çok kalmaz. İşte aşk kapınızda, daha güzel bir ilişkiye adım atabilirsiniz, konuşabilirsiniz, görüşebilirsiniz. Ama ben zaten evliyim, bir çocuğum var diyorsanız çocuğunuzla ilgili güzel fırsatlar yakalayabilirsiniz. Onların eğitimiyle ilgili, onların sağlığıyla ilgili bir sorun varsa daha iyileşmesiyle ilgili güzel fırsatlar gelebilir. Hobilerinize daha çok vakit ayırabilirsiniz. Kendinizi mutlu edecek alanlarda kendinize zaman ayırarak kendinizi daha mutlu hissedebilirsiniz. Spora başlayabilirsiniz. Bununla ilgili gayet güzel. Kendinizi göstereceğiniz sahne sanatlarında yer alabilirsiniz. Borsa gibi alanlarda yatırımlarınız varsa bunlardan da güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Evet, bu sene çok güzel gelsin. Bu bahsettiklerimin çok çok üstünde size güzel fırsatlar sunsun Jüpiter'in Yengeç transiti. Umarım önümüzdeki bir yıl en güzel olasılıkla hayatınıza gelsin. Hepinize iyi günler efendim.